Merhaba Kanaryalar, nasılsınız? Bir dönem Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi de çalıştıran Alman teknik direktör Christoph Daum, hayatını kaybetti. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Uzun zamandır akciğer kanseriyle mücadele eden 70 yaşındaki teknik direktör Christoph Daum yaşamını yitirdi. Acı haberi eski Fenerbahçeli futbolcu Ümit Özat, sosyal medya hesabından duyurdu. Türkiye'de birçok başarıya imza atan Daum, uzun zamandır akciğer kanseri tedavisi görüyordu. Özat, Daum'un vefatı ile ilgili yaptığı paylaşımda, "Hocam Daum'un biraz önce vefat haberini aldım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bana kattıkların için teşekkür ederim, ruhun şad olsun, ışıklar içinde uyu," ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin paylaşımı. Eski teknik direktörümüz Christoph Daum'un vefatını derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Daum ailesine, sevenlerine ve camiamıza başsağlığı dileriz. Siz Fener taraftarı, futbol dünyasının yaşadığı bu kayıp ve hatta daha fazlasıyla ilgili duygularınızı buraya bırakın.